Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen tam merkezi noktada, hemen karşımızda Şehit Rahmi Okulu. Görmüş olduğunuz gibi Manyas Caddemiz ve çarşı konumda Kurtuluş Mahallesi'nde 248 metrekare 3 kat bahçeli nizam, oturulabilir durumda 3 kat dairemiz. Evet. Dairemiz bahçeli nizam. Görmüş olduğunuz gibi pencerelerimiz PVC. Bahçemize girdiğimizde güzel bir bahçemiz mevcut. 3 balkonumuz 95 metrekare, 3+1 net kullanım alanı, 3 adet apartmanımız. Yine buradan böyle bahçemizi görüyorsunuz. Gönenimizin tam orta noktası. Dairelerimizde birinci katta bir masrafımız var. 2 ve 3 masrafsız dairemiz. Burada yine ardiye şeklinde kullanılan bir yapımız mevcut. Balkonlarını görüyorsunuz, arka cephemiz. Evet değerli Alp Yapı Emlak takipçilerimiz, Gönen Kurtuluş Şehit Rahmi Bey İlkokulu'nun hemen karşısı, Kaymakamlık 100 metre, tam merkezi konumda 3+1 3 adet kullanılabilir, oturulabilir dairemiz. Komple binamız satılık. Bir de karşıki cepheden göstermek istiyorum. Hemen bahçe kapımızdan çıktığımızda Şehit Rahmi Bey okulumuz, sokağımızda kaymakamlığa çıkıyor. Konum olarak gerçekten mükemmel bir konumda. 248 metrekare arsa içinde 3 kat, terasında 1+1 çekme katı mevcut. Bahçeli nizam. Komple binamız Alp Emlak'tan satışa sunulmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. Bizleri takipte kalmaya devam edin. Allah'a emanet.